Evet arkadaşlar, bu bomboş, hiçbir şey olmayan düz dünyada yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Eğer bu böyle videodan devamını istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu bomboş düz dünyada yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız ve hardcore, yani zor mod. Evet. Bence yapamayacağız ama olsun. Deneyelim. Aynı zamanda bu düz dünyada hiçbir şekilde yapı bulunmuyor. Normalde bunun Java sürümünde bulunuyor ama Bedrock sürümünde hiçbir şekilde yapı olmadığı için böyle hayatta kalmak bizim için biraz zor olacak, zor. Ama olsun. İnşallah yapabiliriz. Şimdi evet, slime'larla uğraşıyoruz. Şöyle biraz koyun kesmemiz gerekecek. Çünkü yani başka bir şekilde yemek yemeyeceğiz. Yemek tek yemek kaynağımız koyunlar ve inekler. Evet. Şimdi keselim. Evet. Aha, birazcık daha koyun ve inek var. Şurada inek var. Hemen keselim. Çünkü pardon. Öyle biraz. Slime'ları yemediğimiz için herhangi bir çalışma masası olmadığı çalışma masası, çalışma masası da yapamıyoruz. Çünkü ağaç yok. Taş da yok. Biliyorsunuzdur ki evet, düz dünyada sadece üç blok alçak yüksekliğinde bir dünya ve üç blok üç blok kazınca Bedrock'a ulaşıyorsunuz. Herhangi bir taş yok. Zaten taş olsa bile bizim tahtamız olmadığı için bir şekilde kazamayız. Herhangi bir şekilde kazamayız. Yani eğer bir tüccar gelirse tüccara takas yaparak belki bir ağaç alabiliriz ama tüccar biliyorsunuz ki Zümrüt'te çalışıyor. Zümrüt'ü nasıl elde edeceğiz?
Evet. Biraz demir bulabiliriz aslında. Biliyorsunuzdur ki zombilerden çok düşük bir ihtimalle demir düşebiliyormuş. Ama ben sanmıyorum ki böyle bir şans bende var. Ama bunları araştırmam lazım. O Bedrock'ta çalışıyor mu? Çalışmıyorsa eğer pek de demir bulamayız. Evet. Bu ilk gün bayağı bir yemek bulmamız lazım. Eğer Nether'a gidersek belki orada ağaç bulabiliriz. Ama nasıl Nether'a gideceğiz? Biliyorsunuz ki Nether'da böyle ağaçlar oluyor. İşte en azından yap yapabiliriz. Ev yapabiliriz kendimize. Şimdi kendimize küçük bir barınak yapalım. Topraklarda. Evet, topraktan barınak yapmak için toprak kazıyoruz. Evet. Böyle bir barınağımız olsun. Şuradan da biz girebilelim. Sonrasında kıracağız oraya girdikten sonra. Evet, slime'lar da var işte. En sıkıntı şeylerden biri slime. Hadi. Kaç kaç kaç. Şimdilik kaçacağım. Şimdilik kaçacağım. Şöyle. Evet. Şurada bekleyelim. Ah, şurada var slime'lar.
Evet, slime'ları keselim. Şimdi neyse bir kaçalım şuraya da. Bir kaçalım, yemek yiyelim. Sonra slime'larla uğraşırız. Şimdi uğraşmayalım. Heh. Var, evet, slime'lar dibimizde, neyse. Şuradan keselim bari. Bir sürü slime'ımız oluyor. Ne işimize yarayacak bilmiyorum. Hadi ya. Neyse, bunlar tek tek gidiyor ya zaten. Bunlara la uğraş, uğraşacakmış, uğraşırsak bir şey olmaz. Şimdi X P'leri toplayalım. Şimdiden dört X P olduk, hatta beş olduk şimdi. Bayağı bir X P var. Buradaki X P'leri toplayalım. Yani bunları ne yapacağım ki ben? Balçık topu. Hiçbir işe yaramıyor. Şöyle ki koyunlardan elde, elde ediyoruz ama herhangi bir işimize yaramaz. Neyse. Şuradan bir mob farm yapalım. Bunlardan X P kazanırız mob farm yapınca. Aslında yağmacı bulabilirsek, yağmacı yani şeyler var ya, yağmacılar. Onlardan zümrüt çıkıyor tahtalarda. Onlarla bir de tüccar bulduk mu aslında tüccar takas yaparak ağaç bulabiliriz. Bir tane ağaç alırsak ağacın yapraklarından çıkan o şeylerle de yapraklarından çıkan ağaç danıyla da başka ağaçlar keserek işte bayağı bir ağacımız olabilir ama nasıl Nether'a gideceğiz? Nether'a gidip oyunu nasıl bitireceğiz? Bitiremeyebiliriz oyunu.
Şuradan şöyle çıkalım. Ah gel. Şöyle koyalım. Ama böyle yavrularımız olur. İşte içinden çıkarlar yani. Evet. Burada bekleyelim biraz. Daha sonrasında bir mob farm yapacağız. Evet. Bayağı bir toprak kazmamız lazım mob farm için. Eğer yağmurlar gelirse de eğer hava buzlandı gelirse şey onlar çıkarlar zümrüt pembe böyle takas yaparız. Evet, akşam oluyor. Biraz daha kazalım. Şuradaki minik barınağımıza gidelim. Buradaki barınağın tek amacı zombilerin bize saldırmaması. Evet. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Şöyle bekleyelim. Evet. Şimdi evet, sabah olmasını hala bekliyoruz. Bakalım zombiler doğmuş mu? Saklandık değil mi? Evet, zombilerden saklandık. Ama creeper'lar da var tabii. Creeper'lardan saklandık buraya. Yani bu barınak sadece işte böyle saklanayım diye. Yoksa işe yaramıyor zaten. Doğru dürüst bir işe yaramıyor. Aslında öyle bir yer yapsam zombilerimi kessem böyle aradan boşluk bırakıp oradan vursam da üstü kapatayım. O zaman hem dışarıdan sabah olup olmadığını görürüm ya zaten havadan bakınca da gözüküyor. Ama buraya eğer kırarsam şu boş bloğu üst şunu, şuradan böyle zombiye vurayım diyorum. Şöyle kapatayım zombiler içeri girmesin. Ama bebek zombi buradan girer. Şöyle beni öldürür. Hardcore'dayım zaten.
Olmaz. Bir yatak yapabilsek keşke. Çalışma masası bile yapamıyoruz. Bunlar nasıl açılmış? Nasıl alıyor? Halı yapabilirim doğru. Halı yapılır da halıyla ne yapacağım? Mob farmında örümcekler doğmasın diye kullanabilirim. Kullanabilirim. Tamam. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Ben de şöyle biraz şuradan kum kazalım. Böyle şuradan kum kazalım. Çünkü mob farmı yapacağız. Video çok uzamasın. Ben şimdilik kaydı durduruyorum. Toprak kazıp hemen geliyorum. Evet. Şimdi kaydı durdurdum. Bayağı bir kazdım toprak. dört stack kazdım toprak. Hatta şuradan biraz daha kazayım. Tam beş stack olsun. Bayağı bir kazdım. O sırada sabah oldu galiba. Şöyle biraz daha kazayım. Evet. Bu bize yeterli artır. Hatta bir tane daha kazayım. Tam beş stack olsun. Heh. Şimdi ben buradan bir yukarı çıkayım. Böyle bir merdiven yapayım. Hatta burayı barınak olarak kullanayım. Şöyle. Bir merdiven yapayım ben buraya.
Ha, böyle bağlantılı. Güzel bir yer oldu. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama olsun. Evet, hala duruyorlar ama benim onlarla işim yok. Al. yirmi iki blok çıkalım şuradan bir. yirmi iki değil mi? yirmi iki doğru da doğru olması lazım. O bilgi hatalı değil. Tamam, yirmi iki. Benim de yarım kalbim kaldı. Evet, yarım kalbim kaldı. Neyse. Neyse ki yarım kalbim kaldı. Yakında canavar da yoktu. Eğer canavar olsaydı seri bitmişti. Kaç gün oldu? Daha bir gün oldu. Bakalım ayarlardan. Açalım şöyle. Oyundan günleri de açalım hatta. Bakın bir gün olmuş, evet. Neredeyse bitiyor seri. Ki ben buradan nasıl ineceğim? O da büyük sıkıntı şimdi. Şimdi inmek sıkıntı benim için. Neyse, aklıma fikir geldi, öyle ineceğim. Şimdi göstereyim size inerken. Karnım doysun. Canım fullensin. Hadi ya fullen. Hadi ya. Çok hareket etmeyeyim de şimdi. Yarın karnım acıkır. Evet, acıktı karnım. Çok az kaldı fullenmesine. Üç kalp. Ama yavaş fulleniyor tabii. Yarım kalp. Yine acıktım. Hadi. Ve bitti. Şundayım. Ama tabii ki de şimdi o kadar yedik ki şimdi toplama vakti.
Evet, birikimi topluyorum. Bir, iki. Şuradan çıkmaya devam. yirmi iki blok. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Evet, ben buraları yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, son kısma geldim. Ben videoyu, videonun kaydını hemen durdurdum. Yaptım buraları. Tabii ki canavar farmının hepsini değil. Daha çok var. Çünkü toprak toplamam gerekecek. Evet arkadaşlar, bu kadarını yaptım canavar farmını. Sonrasında buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok gidiyoruz. Sonra tek kare bir, iki. Bunları saymamıza gerek yok. <gasps> O iki yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 lütfen. Lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim, lütfen. Lütfen, lütfen. Evet. Bir yarım kalple hayatta kaldım ve bittiği belli zaten. O bloktan yarım kalple hayatta kalabiliyoruz. Şöyle bir sıkıntımız var şu anda. Evet, yemek. Şu an yemek çok büyük bir sıkıntı. Şu an yemek bayağı büyük bir sıkıntı. Yani bayağı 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 büyük bir sıkıntı. Öyle böyle değil. Her şeyin. Evet. Serimiz burada sona eriyor. Evet. Bebek zombi beni öldürüyor işte. Yemek sıkıntısından dolayı.
Evet. Evet arkadaşlar, nasıl oldu anlamadım. Evet, yem- yemek sıkıntısından dolayı dışarı çıkmıştık. Yemek almak için. Sonrasında bebek zombi tarafından öldürüldük. Evet. Böyle bir dünyada. Nasıl oldu acaba? Niye yapamadık ki? Çok güzel gidiyorduk aslında. Ama olmadı işte. Neyse. Başka videoda görüşürüz.